Organize sanayi bölgesinde önemli yatırımlarımıza Samsun ev sahipliği yapmak için heyecanla gün bekliyor. Bir taraftan O S B'lerimizde çalışıyoruz. Bir taraftan Büyükşehir Belediye'mizin insanlarımızın hayatına dokunan sosyal belediyecilik anlamında da önemli işlere imza atıyoruz. Bir taraftan da iki bin yirmi beş yılında yapacağımız işleri planlamış olduk. Çok verimli, güzel bir yılı geride bıraktık. İnşallah bu gelecek, bu iki bin yirmi beş yılında da hem sosyal belediyecilik anlamında Samsunların hayatına dokunmaya üst ölçekte devam ettiğimiz, aynı zamanda yatırımların büyük oranda insanların hayatına, e, konfor sağlayan bir şekilde devam ettiği, yine organize sanayi bölgelerimizdeki, e, kurulacak yeni fabrikalarla Samsun'un genç nüfusunun iş ve istihdam kapısının olduğu, inşallah önemli projelerin hayata geçtiği güzel bir iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı dönemi diliyorum tüm meclis üyelerimize ve şahsıma. Aldığımız kredilerle geçen dönem Büyükşehir Belediye Başkanımız Mustafa Bey döneminde önemli işler yaptık. Tabii bu krediler çekildiği dönemde banka faizleri çok düşüktü. Değişken oranlı olması nedeniyle de banka faizlerinin artık çok yükselmesi bizi aylık yaklaşık üç yüz üç yüz elli milyon gibi bir faiz ödemek gibi bir şeyin içerisine doğru devam ettiriyordu. Burada bizim, e, bir karar vermiş olduk. Bu kararla ana paralarını ödeyerek banka borçlarını kapatmaya, e, başladık. İnşallah Ziraat Bankası'nı da inşallah bu günlerde bitirerek sonrasında bir banka kalıyor. Onu da bitirdikten sonra sonrasında bizim esas amacımız şu. Zaten bütün işlerimizi ihaleli olarak yapıyoruz. Peşin ödeyen, malının parasını hemen ödeyen, hizmetin parasını hemen ödeyen, müteahhidin alacağını hemen ödeyen bir Büyükşehir Belediyesi, e, önemli tenzilat oranını yakalar. Maliyetlerimiz daha düşer. İnsanlarımızın, e, faizi ödeyeceğimiz parayla insanlarımıza hizmet olarak, e, Samsun'umuza hizmet olarak bu parayı kaynağı kullanırız düşüncesiyle şimdi de böyle bir şey yapmak gerekti. O gün belki bu krediyi çekmek gerekiyordu. Bugün de, e, borç faizinden kurtulmak adına borçların ana paralarını ödeyerek bir şekilde bunu daha sürdürülebilir hale getirmek gerekti. Elhamdülillah arkadaşlarımızla beraber de bunun kararını meclisten geçirdik. Bunu da bu şekilde yol haritasını belirlemiş olduk. Azalta azalta devam ediyoruz. Hem Uzak Doğu'dan önemli bir otomotiv şirketinin Samsun'a yatırım yapma kararını geçenlerde Sayın Cumhurbaşkanımızdan ve Sanayi Teknoloji Bakanı Fatih Kacır Bey'den Samsunlular ve tüm Türkiye, tüm dünya öğrenmiş oldu. İnşallah bunun haricinde de yine Çarşamba'da yaklaşık on beş yıldır çalışmaya makine kimya endüstrisine artık devri yapılan Çarşamba Şeker Fabrikası'yla arkasındaki organize sanayi bölgesindeki şu anda sadece on dört fabrika açık, bin yedi yüz kişi çalışıyor. otuz dokuzu bu ay, bu yılın sonunda bitmiş olacak ve faaliyete geçecek yaklaşık beş bin kişilik istihdam. Ön tarafında makine kimya ki makine kimya savunma sanayinde baş aktör firmalardan bir tanesi. Savunma sanayi firmalarının kümelenmesini Samsun'da ciddi manada sağlayacaktır. Biz bu işe bu şekilde bakıyoruz.
Genç nüfusun tarımla uğraşabilmesi, hayvancılıkla uğraşabilmesi, köyünde, kentinde, memleketinde kalabilmesi ancak sanayi firmalarının bu şehirde kalmalarıyla mümkün. Sanayi firmaları şayet bu şehre yatırım yaparlarsa ben inanıyorum ki bu şehirde yaşamaya devam eden, bu fabrikalarda çalışan gençler aynı zamanda tarımda, hayvancılıkta üreten de bir genç, üreten de bir aile yapısını da Samsun'da oluşturmuş olacaklardır. Samsun turizm manasında etrafındaki illerden çok fazla insanı zaten şehre çeken bir il. Bunun yanı sıra biz şimdi şehrin konforunu arttıran yol, altyapı çalışmalarıyla şehri önemli bir yere çıkarmaya doğru gayret eden bir belediyecilik anlayışını sergilerken bir taraftan organize sanayi bölgelerinin varlığı ve metrekare alanlarını büyütüyor olmaları, önemli firmaların Türkiye'deki dünyada söz sahibi firmaların Samsun'a geliyor olması herkesin bakış açısını, bakışını Samsun'a doğru yönetecektir. Samsun kuzeyin üretim merkezi olacaktır. Samsun buradan Ankara'ya kadar Kuzey Anadolu'nun üretim merkezi olacaktır. Dolayısıyla Samsunlu hemşerilerimiz artık Samsun'u üreten, yaş ortalaması Türkiye ortalamasından daha yaşlı değil, daha genç olan, e, üreten sayısıyla e, emekli sayısının eşit olduğu değil, en az bir nokta yediye bir gibi oranları Türkiye ortalaması oranlarını yakalamış bir şehir olacaktır. Biz bugün de meclis, meclisimizde Atakum'la alakalı bir akaryakıt istasyonu gündeme getirdik. Planlarında destek oluyoruz. Geçen ay Atak Tekkeköy'ü geçirmiştik. Yani gayrimenkul üretmelerine katkı sağlıyoruz. Bu şekilde belediyelerin önlerini açıyoruz. Birlikte şehirlerimizi planlamaya gayret ediyoruz. Hem Tekkeköy ilçesi sanayinin ev sahibi olması nedeniyle özel bir şekilde bizimle birlikte uyum içerisinde çalışması gereken bir ilçemiz. Yine Atakum Belediye'miz insanların ve dışarıdan gelen insanların yerleşmeyi için tercih ettikleri, başka ilçelerimizde oturuyorlarsa bile akşamları, gündüzleri bir şekilde sahiline ve diğer e, donatı alanlarına e, geldikleri bir şehir. Cazibe merkezi Samsun'un artık Atakum. Dolayısıyla buradaki belediyelerimizin buradaki insanlarımıza en üst seviyede hizmet etmesi için biz Büyükşehir Belediyesi olarak yanlarında ne şekilde olmamızı arzu ediyorlarsa o şekilde olmaya devam edeceğiz.
Dün meydana gelen ve şehrimizde